Türkiye Arap isyanları patlak vermesinden hemen sonra bazıları ısrarla belli grupları desteklediği ve bütün yumurtaları tek bir sepete koyduğu şeklinde yorumluyor ama Türkiye'nin siyaseti oydu. Hani işlemeyen siyaseti veya işletilmeyen siyaseti buydu. Halkın taleplerini karşılayan ana akım gruplara destek vermeye çalışıyordu. Bu grupların ortak bir özelliği vardı. Yani demokratik oluşları, bölgenin kültürünü, birikimini yansıtıyor olmaları, dolayısıyla dindar olmaları kaçınılmaz bir durum olarak ortaya çıkıyordu. Biz biliyoruz ki bütün Ortadoğu toplumları Müslüman ve dindar topluluklardır. Dolayısıyla İhvan-ı Müslim'in Mısır'da ortaya çıkışı, Yemen'deki Islah Partisi veya Suriye'deki İhvan'a benzer yapılar, Tunus'taki Nahda, bütün bunlar aslında kitabi olarak konuşacaksak Batı'nın en çok takdir etmesi gereken gruplardır. Fakat maalesef o Ortadoğu istisnacılığı bakış açısıyla Orta Doğu'nun halka dayalı, gücünü halktan alan demokratik veya popülist hareketleri pek kale almak istemediği için bunların başarısına giden bütün yollar kapatıldı. Yani Mısır'da biliyorsunuz hepimizin gözü önünde cereyan etti.
Evet, evet.
1000, 2000 yıllık, 3000 yıllık tarihinde ilk defa demokratik bir şekilde iktidara gelen Mursi'yi devirdiler. Hani İhvan-ı Müslim'in diye yerine despot bir rejim getirdiler. Bu sadece orada değil. Yani Suriye'de de bütün yerlerde aslında istenen, Batı'nın istediği, statükocuların istediği otoriter rejimlerin varlığını devam ettirmesi. Fakat Türkiye orada işte Batı'ya göre yanlış yaptı. Gücünü halktan alan gruplara destek verdi. Bunlar yeterince desteklenmeyince zaten karşımıza başka bir sorun çıktı. Bütün muhalefetin önemli bir kısmı bu defa radikal gruplara, yani daha radikal gruplara bir yönelmeye başladılar. DAEŞ gibi, El-Kaide gibi işte tekfirci, ötekileştirici, hani ötekileştirici Şii anlayışına karşı ötekileştirici bir Sünnist, Selefist, Vahabist anlayış konumlandırıldı ve istenen o medeniyet içi çatışma için gerekli bütün şartlar hazırlanmış oldu. Çünkü Batı doğrudan İslam medeniyetini bir öteki olarak karşısına alıp onunla çatışmak isteyince karşısında kimseyi bulamadı. Onun yerine son zamanlarda maalesef yaşatılan odur. Bu son zamanlarda İran'a alan açılmasının bana göre en temel nedenlerinden birisi de odur. Orta Doğu'da iki güçlü blok vardır, iki önemli cephe vardır. Bu cepheden birisinin diğerine baskın olması istenmiyor. Mümkünse ikisi de belli bir güçte, belli bir güç dengesi oluşturularak muamele görecek durumda. Şu anda yaşanan da zaten ısrarla bu sekteryen siyasete benzin dökerek Orta Doğu'yu belki kendilerine göre kontrollü bir kaos ortamında tutmaya çalışmak.